Herkese selamlar. Bugünkü rehber videomuzda birçok kişinin hor gördüğü ama aslında gerçekten potansiyeli olan bir karakteri Amber'ı işleyeceğiz. O zaman hemen yetenekleriyle beraber başlayalım. Biliyorsunuz ki Amber bir okçu, bu nedenden ötürü tüm düz vuruşları fiziksel hasar veriyor ancak Aimed Shot yaptığında Pyro Damage veriyor. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Biz Amber'da iki farklı build işleyeceğiz. Birisi Aimed Shot build'i, ara ara Amber'a geçerek rakiplere Aimed Shot yaparak zayıf noktalarını vurup kritik damage vurmaya odaklanacağız. İkincisi ise Support D P S Amber, sık sık E atıp ulti atmaya odaklanacağız ve takımımıza destek çıkmaya çalışacağız. O zaman öncelikle ben bu yetenek nasılmış onu göstermek istiyorum. Düz vuruşumuzu golemimiz üzerinde yapalım. Görmüş olduğunuz üzere tüm düz vuruşların fiziksel hasar veriyor. Ancak olur da aimed shot atarsam, hele ki zayıf noktasına atarsam garanti olarak kritik vuruş yapıyor her zayıf nokta yapılan aimed shot. Aynı zamanda görmüş olduğunuz üzere rakibimi alt edebiliyorum ve pyro hasarı verebiliyorum. İkinci yeteneğimize geçelim. Explosive Puppet. Ortaya bir Baron Bunny atıyoruz. Rakibin dikkatini kendi üzerine çekiyor, kendisine vurulmasını sağlıyor. Kendi canı Amber'ın maksimum canına bağlı olarak artabiliyor. Ayrıca süresi biterse veya canı biterse patlayarak etrafındakilere bir pyro hasarı veriyor. Şimdi golemimizin yerden kalkmasını birazcık bekleyelim. Ardından golem bana mı vuracak yoksa Baron Bunny'e mi vuracak görelim. Şimdi Baron Bunny'mi yere attım. Bakın golem artık beni umursamıyor. Çünkü tek derdi Baron Bunny. Baron Bunny'ye yapıştırıyor. Bakın onun üzerine zıpladı. Baron Bunny de birazcık uzakta patladığı için hasar menziline girmedi. O yüzden hasarını veremedi goleme. Şimdi ultimize geçelim. Fire Rain. Aslında bu ulti oldukça basit. Açıklaması oldukça kolay çünkü ateş oku yağmuru yapıyorsunuz. Bu kadar. Alan saldırısı içerisinde bir ateş oku yağmuru. Ancak onun için birazcık benim enerji biriktirmem gerekiyor. Hemen şu şekilde enerjimizi biriktirelim. Şöyle Baron Bunny'nin önüne atalım. Bakın Baron Bunny'ye vuracak şimdi roketleri. İyi izleyin. Görmüş olduğunuz üzere. Bana artık enerji gelsin biraz daha. Ultim geldi. Şimdi ateş oku yağmuru yapıyorum ve görmüş olduğunuz üzere hasarımı veriyorum. Olay bu. Oldukça basit. O zaman şimdi Amber'ın öteki özelliklerine geçelim. Birinci yükseltme özelliğimize bakmış olduğumuz zaman ultinizin kritik şansını yüzde on artırıyorken alanı da yüzde otuz artırıyor. İkinci yükseltme özelliğimize bakmış olduğumuz zaman aimed shotlarınız artık zayıf noktaya vurduktan sonra size on saniyeliğine yüzde on beş atak sağlıyor. Ve son pasif özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman Amber'ın bulunduğu partide uçarken harcamış olduğunuz stamina bedelinin yüzde yirmisi azalır.
Şimdi hangi build'de hangi silahları kullanabilirsiniz? Öncelikle Aimed Shot ile beraber başlamak istiyorum. Aimed Shot build'imizde Sharpshooter's Oath'ı kullanabilirsiniz üç yıldızlardan. Messenger'ı kullanabilirsiniz. Messenger, Liyue'daki sandıklardan düşme şansına sahip. Sharpshooter's Oath ise çağrımlardan düşebildiğimiz bir yay. dört yıldızlardan ekranda görmüş olduğunuz üzere Prototype Crescent'ı üretebilirsiniz demirciden ve beş yıldızlı olarak da Amos Bow kullanabilirsiniz. Aimed Shot yayları olarak oldukça kullanışlılar. Bir de Support D P S Amber'a değinelim. Support D P S'de Amber'da amacımız sık sık ulti atmak. Hemen şurada da gösterelim. Favonius Warbow birincil önceliğiniz olabilir. İkincil önceliğiniz olarak da Sacrificial Bow olabilir. Üçüncü tercihiniz olarak da Stringless olabilir. Ben de Stringless'ı başa aldım. Çünkü E ve ulti yeteneğimde daha fazla hasar verip takımıma destek çıkmak istiyordum. Elemental Mastery da sağlıyor. Takımımda da sürekli olarak buz uygulayan bir karakter olduğu için daha da uygun gördüm bunu. Ancak ben şimdilik Sharpshooter's Oath'u takmaya devam edeceğim. Aimed Shot'ı öncelikli olarak anlatacağız çünkü. Şimdi eserlerine geçelim. Öncelikle eser setlerinden bahsetmek istiyorum. Yine iki farklı build'de olacak şekilde. Eğer ki Aimed Shot oynuyorsanız soldaki görmüş olduğunuz Wanderer's Troupe setini kasarak iki parçasını takmış olduğunuz zaman Elemental Mastery puanı kazanıyorsunuz. dört parçasını takmış olduğunuz zaman Fully Charged Aimed Shot yapmış olduğunuz zaman rakibe doğrudan yüzde otuz beş arttırılmış hasar veriyorsunuz. Sağ tarafa bakmış olduğumuz zaman Support D P S Amber'da ise Noblesse Oblige setini takıyoruz. İki parçasıyla beraber ultisinin hasarını yüzde yirmi arttırıyor. Dört parçasıyla beraber ulti kullandıktan sonra takımına yüzde yirmi olarak bir atak bonus sağlıyor. Öncelikle sol taraftaki Aimed Shot'a değinelim. Aslında Aimed Shot ile Support D P S Amber arasındaki tek fark şu. Kum saatinde Aimed Shot Amber'da yüzdelik olarak atak takıyoruz ancak Support D P S Amber'da kum saatinde şuradaki yüzdelik atak yerine enerji recharge takıyoruz. Aradaki tek fark bu. Öteki tüm nitelikler aynı. Kupaya gelmiş olduğumuz zaman Pyro Damage bonus takıyoruz. İkinci nitelikte atak ve kritik damage olması çok önemli. Özellikle kritik damage Aimed Shot build'imizde aşırı önemli. Çünkü demiş olduğum gibi rakiplerin zayıf noktasına vurarak sürekli olarak kritik vuruş gerçekleştiriyoruz zaten. Burada şansın hiçbir önemi yok. Kritik damage'in önemi bu yüzden yüksek. Ve zaten rakiplerin zayıf noktaları da genellikle biliyorsunuz ki kafaları oluyor. Taca gelmiş olduğumuz zaman her zaman yine kritik damage takıyoruz. İkinci nitelikte yine kritik şans ve atak beraber bulunursa fena olmaz.
O zaman şimdi takım yıldızı özelliklerimize gelelim. Birinci takım yıldızı özelliğimize bakmış olduğumuz zaman Amber artık iki ok birden ateşliyor. Ancak bu ateşlemiş olduğu ikinci ok birinci okun yüzde yirmi hasarına sahip. İkinci takım yıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman Baron Bunny'miz burada gelişiyor. Artık Baron Bunny'ye Fully Charged Aimed Shot'la vurmuş olduğumuz zaman patlatabiliyoruz. Yani manuel olarak biz kendimiz patlatabiliyoruz. Ayrıca biz bunu kendimiz patlatırsak yüzde iki yüz ekstradan hasar vermesini sağlayabiliyoruz. Şimdi birinci takım yıldızı özelliği otomatik olarak açılacağı için ikinci takım yıldızı özelliğinde aynı anda hem Baron Bunny'ye hem de rakiplere vurmanız mümkün ki bu gayet güzel bir combo sağlamış oluyor size. Üçüncü takım yıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman ultinizin seviyesini üç artırıyor. Dördüncü takım yıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman E yeteneğinizin bekleme süresini yüzde yirmi azaltıyor ve ayrıca size ekstradan bir yük sağlıyor. Bu sayede kısa aralıklarla E yeteneğinizi kullanabiliyorsunuz. Beşinci takım yıldızı özelliğimizde E yeteneğimizin seviyesi üç artıyor. Son takım yıldızı özelliğimizde artık Amber ulti kullandığı zaman takımının hareket hızını ve atağını on saniyeliğine yüzde on beş artırıyor. Hele ki bunun Noblesse Oblige ile beraber birleştiğini düşünürsek aslında altı takım yıldızına sahip olan bir Amber takımını gayet güzel bir şekilde destekleyebilir. Şimdi o zaman oynanışımıza devam edelim. Amber'da görmüş olduğunuz üzere şimdi rakibin zayıf noktasına vurmayı deneyeceğim. Vuramadım. Rakibin zayıf noktasına vurmadım ancak kritik vurarak bin altı yüz hasar verdim yine. Peki rakibin zayıf noktasına vursaydım iki bin yüz seksen altı. Görmüş olduğunuz üzere rakibin zayıf noktasına vurup vurmamak arasında bir hasar farkı var. Bir de bunu Melt ile beraber deneyelim. Şimdi Melt özelliğini tetikleyeceğiz. Biliyorsunuz ki eğer Melt'i tetikleyen Cryo olursa bir buçuk kat fazla hasar veriyor. Pyro karakteri tetiklerse iki kat fazla hasar veriyor. O zaman biz Amber'la tetikleyeceğiz. iki kat fazla hasar vereceğiz. Neden durdun tam o sırada? Zayıf noktasına vurdum. dört bin üç yüz bir hasar girdi görmüş olduğunuz üzere. Bakın normal bir şekilde zayıf noktasına vurmuş olduğum zaman iki bin yüz elli vuruyorum. O zaman rakibimizi tekrardan Cryo uygulayalım. Amber ile tekrardan zayıf noktasına vuralım. Bize bak bize. Zayıf noktasına vurdum dört bin üç yüz bir ve iki bin yüz elli. Gerçekten Amber ile zayıf noktaları vurarak mükemmel bir hasara ulaşabilirsiniz. Ve rakibim de ulti ile alt ettim. Amber hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi isterseniz support D P S olarak oynayabilirsiniz, isterseniz Aimed Shot olarak oynayabilirsiniz. Ancak Aimed Shot build'ini oynarken takımınızda mutlaka bir Cryo karakteri bulundurun. Bu sayede Melt özelliğiyle beraber iki kat fazla hasar verebilirsiniz. Zaten Aimed Shot'ta sık sık vuruş yapmadığınız için rahat bir şekilde tetikleyebilmeniz mümkün. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.